Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz zikzak modelin yapımını anlatacağım. Modelimin önden görüntüsü bu şekilde, arkadan görüntüsü bu şekildedir. Modelim dördün ve katları artı üç ilmekten oluşmaktadır. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yaparak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar henüz daha çok yeni bir kanalım. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Bildirim sesini de açarsanız memnun olurum. Şimdi ben şöyle bir e, ilmek başladım. Herhangi bir lastik ya da zemin hazırlamadım. Tabii ki siz kendi isteğinize göre, arzunuza göre zemin hazırlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir, iki düz ördüm. Modelim sağa yatmasını istediğim için ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Kesmelerim sağa yatsın. Bir tane iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane ipimi şişime doladım. İki düz ördüm. Bir, iki. Tekrar şuradan göstereyim arkadaşlar. Şu şuraların kesimlerim sağa yatması için yapıyorum. Yer değiştiriyorum. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Daha sonra ikisini bir örüyorum. Bir tane ipimi, şişime ipimi doluyorum. Bir, iki ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Daha sonra ikisini bir örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir, iki ilmek düz ördüm. İsterseniz şöyle de girebilirsiniz arkadaşlar. Hani yer ilmekleri değiştirmek istemezseniz. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane ipimi şişime doluyorum. Bir, iki ilmek düz örüyorum. Bu modelde arkadan hiçbir işlem yapmıyorum. Modeli önden kuruyoruz. Bütün ilmeklerimin hepsini sıra başına kadar bu sırada birlikte örelim. Ters örüyorum. Eskimeyen güzel bir model arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arkadan model, model bitene kadar hep ters örüyoruz arkadaşlar. Bu model de böyle. Modelimin düzüne geçtim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmeğimi yer değiştirdim. Daha sonra ikisini bir ördüm. Bir tane ipimi şişime doladım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini bir örüyorum. İpimi şişe doluyorum. Bir, iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği yer değiştiriyorum. Daha sonra ikisini bir örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir, iki ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini bir örüyorum. İpimi şişe doluyorum. Bir, iki, kenarıma üç. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Modelimin düzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk iki ilmeği yer değiştiriyorum. Daha sonra ikisini bir örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir, iki ilmek düz ördüm. İki ilmeği yer değiştiriyorum. Zaten yerleri belli oluyor arkadaşlar. Eğer şöyle bakarsanız belli oluyor. İpimi şişime doladım. Bir, iki ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İpimi şişe doladım. Bir, iki düz ördüm. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini bir örüyorum. İpimi şişe doladım. Kalan dört ilmeğimi düz ördüm. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Modelimin düzündeyim. Şimdi sola doğru yatacağız. Şimdi buradaki sağa doğru yatmayı bitirdik. Şimdi böyle sola doğru. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane düz ördüm. İpimi şişe doladım. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir, iki düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir, iki düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir, iki düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sola doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir, iki.
Bir dakika arkadaşlar, şurayı şöyle yapmak istiyorum. Yanlış yaptım, kestim. Daha iki ilmek doğru. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Modelimin düzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sola doğru iki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki ilmek düz ördüm. İpimi şişe doladım. Daha sonra sola doğru iki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki düz. İpimi şişe doladım. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. bir, iki. İpimi şişe doladım. iki ilmeğimi birlikte ördüm. Modelimin tersindeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Modelimin düzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte şişimde beş ilmek oldu. İpimi şişime doladım. iki ilmeğimi birlikte ördüm. bir, iki ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. iki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. iki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki. İpimi şişe doladım. iki ilmeği birlikte ördüm. Arkadan bütün ilmeklerimi düz ters örüp geliyorum. Arkadan bütün ilmeklerimi ters ördüm geldim ve modelim çıktı. Bu şekilde önce sağ tarafa, sonra sol tarafa. Şimdi sağ tarafa bu şekilde ilerlemektedir. Videonun başında alarak burada nasıl kurduğumuzu görebil-, bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerlemekte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuşumdur. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Henüz daha çok yeni bir kanalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.